Mavi TV YouTube kanalından herkese iyi günler dileriz. Bu hafta Mavi Mikrofon programında Elazığ tarihinin en başarılı milletvekili sizce kimdir sorusunu halkımıza soracağız. İyi seyirler dilerim. Efendim, Elazığ tarihinin en başarılı milletvekili kimdir?
Gürsel Erol.
Neden efendim?
Çünkü halka iyi davranıyor, çok güzel çalışıyor ondan.
Çalışmalarını beğeniyorsunuz.
Evet.
Efendim, Elazığ tarihinin en başarılı milletvekili kim sizce?
Abi tartışmasız Semih Işıkver.
Neden efendim?
Abi Türkiye çapında hani tüm illeri baz alalım, 81 vilayeti baz alalım, parti kayırmaksızın tek seçmen iletişim ofisi olan Elazığ'da var. O da Semih Işıkver'in. Ben mesela diğer partilerle de içli dışlıyım, hepsini takip etmeye çalışıyorum ama tek iletişim ofisi olan Semih Işıkver. Onun yanı sıra mesela bu memleketin çocuğuyuz. Elazığ maçlarına hepimiz gidiyoruz. Sen de gidiyorsun, ben de gidiyorum. Diğer abiler de gidiyor. Bir protokolden maç izleyen milletvekillerimiz var. Bir de maratonun ortasında takım elbiseyle atkıyla sevinen milletvekilimiz var.
Halkla iç içe diyorsunuz.
Tabii abi. Onun yanı sıra sokakta gezelim. Örnek vereyim. Gazi Caddesi'nden örnek verelim. Gazi Caddesi'nde bir şey yapıyorsun. Çift kaldırım var abi. Bakıyorsun karşı kaldırımda Semih Işıkver şey yapıyor. Yani adam 3 gün Ankara'daysa 4 gün burada.
Halkla iletişimi kopmadı diyorsunuz Semih Işıkver'in.
Aynen abi. Semih Işıkver abi.
Efendim, Elazığ tarihinin en başarılı milletvekili kim sizce?
Biri Ömer Sanaç.
Neden efendim?
Bu devlet su işlerini getiren o adamdır. Her şey için, Elazığ için canını veren bir kişiydi. Ama bundan sonra yoktu. Şimdi de bu durumda Gürsel Erol'du.
Evet. Efendim, siz ne düşünüyorsunuz? Elazığ'ın tarihinin en başarılı milletvekili kimdir?
Ben tarih marih bilmiyorum. Şu andaki şey görüyorum. Şu andaki durum ben söylüyorum. Şu anda Gürsel Erol'dur.
Gürsel Erol.
İlişki halkla iç içe olan tek kişi odur. Halkın içinde.
Neden efendim?
Çünkü halkın içinde. Her zaman.
Halkın içinde.
Çünkü her zaman halkın içinde, halkın yanındadır. Ben onu diyorum. Başka bir şey.
Efendim, Elazığ tarihinin en başarılı milletvekili kim sizce?
Elazığ'ın en başarılı milletvekili kim? Septioğlu.
Septioğlu diyorsunuz. Neden efendim?
Ondan başka en şey yok.
Neden efendim?
Septioğlu'nun başarıları var.
Yaptığı hizmetlerden kaynak.
Hizmetleri evet. Bugün bir fere kurumu kurmuş. Bugün Gürsel Erol buralara çıkıyor. Millet peşine gidiyor. Gürsel Erol ne yapmış Elazığ'a? Ben bunu soruyorum size. Ne yapmış Elazığ'a? Bir fabrika mı kurmuş?
Kurmamış. Sadece dil var. Konuşuyor, millet de peşinden gidiyor. İcraat lazım Elazığ'a, icraat. İcraat yok Elazığ'da. Yine Elazığ AK Parti milletvekili hiç olmazsa fabrika açmış, bilmem neler yapmış. Onların yine hiç olmazsa icraatları var.
Efendim, Elazığ tarihinin en başarılı milletvekili kim sizce?
Gürsel Erol.
Neden efendim?
Ondan başka bizi soran yok. O gelip gidiyor. Başka kimse görmüyor.
Halkla iç içe diyorsunuz.
Evet, tanımıyoruz başkasını. Yani hiç gelmiyorlar, gitmiyorlar. O kadar.
Peki geçmişte beğendiğiniz bir milletvekili var mıydı Elazığ'da?
Geçmişte başka, ya ben bu şimdiki zamanı söylüyorum. Ben geçmişi ne söyleyeyim ki? Geçmiş zaten geçti gitti.
Efendim, Elazığ tarihinin en başarılı milletvekili kimdir?
Tarihte en başarılı Septioğlu'ydu. Bir dönemde bir de Mehmet Ağa da Elazığ'a faydası olan insanları işe sokan onlardı. Ben 80 doğumluyum. O diğerlerinde iyi kötü belki de burada iş yapmışsa başka şehirde yapmış onu bilmiyorum ama şu an en şeyler bunlardı. Şu anda da Gürsel Erol'du Elazığ'a iyi kötü şey binaları yapılan onlar da ayrıdır. Onlar da zaten hükümetin başında değildir şu anda. Ama tarihte Mehmet Ağa da Ali Rıza Septioğlu'du. Onlardı. Bildiğim kadar ben 80 daha belki bilmiyorum daha kaçta millet.
Ali Rıza Septioğlu ve Mehmet Erdem'e nedeniniz ne?
Niye 500 tane adam işe sokmuş, onlar da işe sokmuş. Bunlar da ne derece sokmuşsa onu bilemem. Ama AK Parti'de şu ana kadar görmedim kimse işe sokanı görmedim.
Efendim, Elazığ tarihinin en başarılı milletvekili kim sizce?
70 yaşındayım. Ben bugüne kadar hiçbirinde hayır görmedim kardeş. Ha başarılı da milletvekillerimiz bir iş yapmıyor ki. Ankara'ya gidip oturuyor. Yani işin düşse de yapmıyorlar.
Evet.
Ben bilmiyorum. Allah sonumuzu hayır etsin.
Önemli olan seçilmeleri. Seçildi mi iş bitiyor.
Seçildikten sonra
Tabii Elazığ tanımazlar da.
Seçildikten sonra iş bitti. Seçildikten sonra
Elazığ tanımazlar da. Bitti.
işi düştüğü zaman oyunu aldı mı daha seni bıraktı.
bitti diyorsunuz.
Bitti.
Efendim, siz ne düşünüyorsunuz?
Neyi soracaksınız?
Elazığ tarihinin en başarılı milletvekilini soruyoruz.
Ama senin işi bitti mi?
Ya milletvekili geç, milletvekili olacak. Kime oy verirsen o gider. 22 senedir baştadır. Bir evlat 22 sene babaya hizmet yapamaz ya. Ne gördük Erdoğan'dan?
Bugüne kadar hep oy verdik ha. Bugüne kadar hep oy verdik vallahi.
Hep oy verdik.
Ha şu anda da üyeyim partide ama bir gün partiye gitmiş değilim ve hep de devamlı çalıştım ve oyumu da verdim.
Memnun değilsiniz yani.
Yo neyine memnunuz baba?
Ya herkes değişiyor ha. Şimdi bu düzen olmaz, bu düzen değişilecek. Anladın? Vatandaşları kimse düşünmüyor.
Doğru söyle. Doğru, çok doğru.
Böyle hükümet olmaz. Hükümet değişecek, ondan sonra milletvekili ne yapacak? Milletvekili Erdoğan ağzına bakacak.
Efendim Elazığ tarihinin en başarılı milletvekili kimdir sizce?
Allah rahmet eylesin Ali Rıza Septioğlu.
Neden efendim?
Dürüsttü, rüşvet yemezdi, insanları kayırırdı, memleketine hayırlıydı.
Yaptığı hizmetlerden ötürü diyorsunuz.
Yaptığı hizmetler fabrikalara örnek olmuştur, insanları işe koymuştur. Sıkıntıları gidermiştir. Allah ona gani gani rahmet eylesin.
Efendim Elazığ tarihinin en başarılı milletvekili kim sizce?
Ömer Saraç vardı.
Neden efendim?
Şey vardı. Nazım Öztürk vardı.
Nazım Öztürk.
Evet. Celal Ertuğ vardı.
Evet.
Faik Öztürk vardı. Efendim Hasan İldan vardı senatör. Mehmet Ağar zaten benim oğullarım onun ekmeğini yiyorlar.
Evet. Neden bu milletvekilleri neden en iyisi? Ne yaptılar? Sizin gönlünüzü neden kazandılar?
Memlekete hizmet yapan o birincidir. Bir çivi çakana, bir çivi çakan adam o birincidir.
Evet.
Onu seviyorum. Memleket onu sevecek. Memlekete hizmet getirsinler. Memlekete refah getirsinler. Memlekete hizmet getirsinler. Odur. Başka bir şey istemiyoruz.
Günümüz milletvekillerini seviyor musunuz?
Şu andaki.
Evet.
Şu andakini sevmiyorum.
Hiçbirini.
Hiçbirini sevmiyorum.
Neden?
Memleket bu hale gelmiş ya. Ben bir kilo et bugün 700 liradır. Git al ye ya.
Pahalılık var.
He, git, git ye al.
Efendim Elazığ tarihinin en başarılı milletvekili kim sizce?
Temelden mi girip geleyim?
Tabii. En başından en sonuna kadar.
En başında Ali Rıza Septioğlu vardı. Bizim Elazığ'a çok faydası oldu. Yani kabul etsek de etmesek de o adam hem mecliste çok çalıştı hem Elazığlılar için büyük bir fedakarlık yaptı. Çoğu insan işe alındı. O geçtikten sonra Necati Çetinkaya geldi. O da Elazığ'a çok faydası oldu ama Elazığ onun değerini bilemedi. Şimdi de parti vermeyeyim. Bir partinin 4 tane milletvekili vardır. Diğer bir partinin bir milletvekili vardır. O milletvekili dediğim ve oy da vermediğim bir insan. Gürsel Erol. Bu Elazığ'a çok faydası olan bir insandır. Ben her televizyonu, telefonu açtığım zaman Elazığ hakkında çok güzel şeyler konuşuyor. Ama yine Elazığ onun değerini bilemiyor.
Efendim Elazığ tarihinin en başarılı milletvekili kim sizce?
Valla benim gözümde Elazığ tarihinin en başarılı milletvekili Mehmet Ağar.
Mehmet Ağar. Neden efendim?
Elazığ'a sahip çıkıyordu.
Elazığ'a sahip çıkıyordu diye.
Evet.
Başka?
Ya her konuda, her konuda. Yani aklına ne geliyorsa Mehmet Ağar Elazığ'ın başı nerede sıkıştığı zaman Elazığlı Emniyet Müdürü olduğu dönemde mesela diyordu kör topal değilse Elazığlıysa polis olacak.
Bu bir gerçektir yani.
Efendim, Elazığ tarihinin en başarılı milletvekili kim sizce?
Valla şu anda Elazığ'ın en başarılı milletvekili yok.
Yok diyorsun.
Yani şu anda yok.
Neden efendim?
Yani neden işte her şey görünüyor ortada yani şimdi biz her seferinde Elazığlı olarak 4 tane 5 tane milletvekili seçtik ama hiçbir şey göremedik. Sonuçta icraat yok. Böyle olmaması lazım. Elazığ tarihinde Elazığ satan sürekli olarak da AK Parti'ye veriyor. Bu bir gerçek. Bu son zamanlarda işte bir değişim yaptı.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Cumhuriyet Halk Partisi ne verdi ama sonuçta yine gönül devamı gönülleri şeyde AK Parti'de ama milletvekili olarak bir şey görmedik doğru düz.
Efendim, Elazığ tarihinin en başarılı milletvekili kim?
En eski milletvekilimiz Mehmet Ağar'dır.
Neden Mehmet Ağar en başarılı sizce?
Bütün insan alemine yani güzellik yapıyordu yani gerçeği.
Evet. Efendim, Elazığ tarihinin en başarılı milletvekili kim sizce?
Şu an başarılı bir milletvekili göremiyorum Elazığ'da.
Neden efendim?
Yani Elazığ'ın hali görünüyor. Gelen birbirini aratıyor. Yani Elazığ için gerçekten çalışan bir olarak görmedim yani.
Peki tarihte başarılı gördüğünüz bir milletvekili var mı?
Bir tarih olarak yani görmedim ama Hamza Yanılmaz'dı yani burayı bu projeleri yapan bir oydu.
Evet.
Ondan sonra görmüyorum Elazığ'da yani. Böyle çok başarılı bir yapan bir kişi olarak.
Efendim, Elazığ tarihinin en başarılı milletvekili kim sizce?
Bana göre bu AK Parti döneminde gelenlerin hepsi de başarısız. Hiçbir şey yaptıkları yok yani.
Neden efendim?
Yani parlamentoda Elazığ'ın sorunları, o kadar deprem oldu, insanlar o kadar şey problem, sorun yaşıyor. Bir gün bir konuşma, bir şey duymadık. Elazığ için bir şey yaptıkları yok. Ama mesela
Peki tarihte beğendiğiniz bir milletvekili var mı?
var şey Ali Rıza Septioğlu var.
Neden efendim?
Yani yapmış şey var, çalışması var.
Halka hizmet etti diyor.
He, arka hizmeti vardır. Ondan sonra Mehmet Ağar'ın az kötü bir başarısı var. Hem şeyler yaptığı var.
Mehmet Ağar başarılı diyorsunuz.
He, Mehmet Ağar şey başarılı. Ondan sonra bu diğerleri AK Parti döneminde hiçbir şey görmedik. O kadar Elazığ'da depremler, problemler yıkıldı. Yani halkın şey sorunlarla ilgilenen yok yani bir çalışma, faaliyet herhangi bir şey. Herkes kendi adamına, menfaatine koşuşturuyor. Başka bir şey yok.
Efendim Elazığ tarihinin en başarılı milletvekili kim sizce?
Ali Rıza Septioğlu.
Neden efendim?
Ya adamın kişiliğiyle, yapımıyla, hizmetiyle böyle bir milletvekili, bir de Mustafa Gül.
Mustafa Gül diyor.
Evet, eski. Ya adam Elazığ'a sahipti, memleketine sahipti. Bakıyordu yani, yardımcı oluyordu. Ondan sonra gelen milletvekilleri yani bir Elazığ'a bir faydaları olmuyor. Olmadı yani.
Geçmişle günümüz arasında bir bağlantı kurursanız bugünle geçmişteki milletvekillerinin farkları nedir?
Abi eskilerin çok farkı var yani.
Evet.
Yani kişilikleri var. Adam zumruğuna iş yapıyordu yani.
Yumruğuyla
Ali Rıza Septioğlu yani. Lafın üstüne laf olmazdı yani. Şimdikiler ne yaptı? Elazığ'a bir bakanlık verilmedi. Elazığ cepte keklik. Gelen vurup götürüp kendi işini, kendi şeyini yürütüyor.
Efendim Elazığ tarihinin en başarılı milletvekili kim sizce?
Hiçbir tanesi de başarılı olmadı. Elazığ için dürüst çalışan hiçbiri de çıkmadı.
Geçmişte
Mehmet Ağar'ın oldu, faydası oldu. O da zaman yetmedi fazla. Mehmet Ağar yaptı bir şeyler.
yaptı diyorsunuz Mehmet Ağar'dan.
Evet. Evet.
Peki geçmişle günümüzdeki farklılıklar ne? Geçmiş milletvekilleriyle günümüz milletvekilleri arasında.
Ya geçmişte şimdi Elazığ'a hiçbir hak vermediler. Şimdiye kadar yıllar geçti, bir bakan Elazığ'a verilmedi. Elazığ için kimse çalışmadı.
Eski milletvekilleri daha mı iyi çalışıyordu?
Bunlardan iyiydi.
Bunlardan iyi diyorsun.
Evet. Şimdi geçen dönem, bu dönem gelen milletvekilleri çokları ikinci dönem gittiler. Hiçbir başarısı da yoktu.
Efendim Elazığ tarihinin en başarılı milletvekili kim sizce?
Bence Mehmet Ağar.
Neden efendim?
Kendi memleketimizin çocuğu olduğu için bizim buraya çok yararlı oldu. O yüzden.
Yararlı olduğunu düşünüyorsun.
Çok yararlı oldu.
Ne gibi?
Her şey için. Tanıtımı, iş yerleri o yüzden.
Efendim Elazığ tarihinin en başarılı milletvekili kim sizce?
Bence şu andaki milletvekili, mevcut olan milletvekilinden hiçbir tanesi.
Tarihte peki efendim?
Tarihte rahmetli Septioğlu.
Septioğlu. Neden efendim?
Hala Elazığ'a iş yapmış bir insandır çünkü. Elazığ'a sahip çıkan tek milletvekili onu görüyorum yani.
Başarılı diyorsun.
Evet, başarılı.
Başarılıydı.
Evet, başarılıydı.
Efendim Elazığ tarihinin en başarılı milletvekili kim sizce?
Gürsel Eroğlu.
Neden efendim?
Çalışıyor, halkla ilgileniyor.
Halkla ilgilendiği için, çalıştığı için.
İlgileniyor.
Tarihte eskilerden bir milletvekili,
Eskiyi hatırlamıyorum ben.
güncel olarak en başarılı milletvekilini Gürsel Eroğlu olarak görüyorsunuz.
Evet. Çok güzel bir adam. Çalışıyor yani. Halk hiç ayrım yapmıyor yani.
Efendim Elazığ tarihinin en başarılı milletvekili kim sizce?
Yani şimdi tabii ki Septioğlu çok faydası oldu. Mehmet Ağar'ın da oldu.
Neden efendim? Ne gibi iyilikler oldu?
Vallahi insanları işe koydular bunlar. Polis okulunu yaptı, babası polis oldular, memur oldular. Ali Rıza Septioğlu insanları işe koydu.
Evet.
Hava raporunun şeyini kurdu burada. Bütün insanlar onun sayesinde ekmek yedi beyefendi.
Evet.
Hepsi bu kadar.
Elazığ tarihinin en başarılı milletvekili kim sizce?
Bence Ali Rıza Septioğlu.
Neden efendim?
Ya adam hizmet yapıyordu yani, Elazığ yanlısıydı yani, Elazığ seviyordu, Elazığ işten seviyordu.
Halkla iç içeydi, Elazığ'a hizmet yapıyordu diyorsun.
Evet, evet, Elazığ hizmet yaptı yani, yaptı, inkar edemeyiz biz. Vekil olarak Ağar'ı beğeniyorum.
Mehmet Ağar.
Evet.
Neden efendim?
O da milletçiydi, o da Elazığ'a bir faydası oldu yani, Elazığ gençlerine bir katkısı oldu yani. Herkes onun gibi çabalasa, şey olsa en azından işsizlik azalır Elazığ'da. Bildiğiniz gibi.
Efendim Elazığ tarihinin en başarılı milletvekili kim sizce?
Ömer Sanaç.
Ömer Sanaç. Neden efendim?
Abi bölge müdürlüklerini buraya getiren, şeker fabrikasını kuran, azotu kuran, yaptığı hizmetler bellidir. 4 dönem yaptığı milletvekili tarihinde biz yetişmedik, babalarımız da anlatırdı. Çok küçüktük biz o zaman. Hepsi Ömer Sanaç'ı anlatıyor.
Eski milletvekilleriyle şimdiki milletvekillerinin arasında ne fark var sizce?
Buradan Amerika'ya kadar köprü farkı var.
Neden?
Ve şimdi görüyorsun işte yapılan hizmetlerde yoklar hiç piyasada. Milletvekili diyor ki biz burayı millet parkı yapacağız, karayolların orayı. 3 sene önce seçime yakın söylediler. Hani? Ulan benim ömrüm bitti ya. Ne zaman kalkacak bu karayollar orada? Ne zaman kalkacak bu çimento orada? Ya şimdi yanlışlık varsa söyleyin. Ömer Sanaç'a yetmiyor. Demirel dedi ki Ömer Sanaç benim yanıma gelmesin. Kim gelirse gelsin. Niye? Çünkü Ömer Sanaç geldiği zaman fabrika istiyor. Şeker fabrikasını geldi kur diyor. Anladın kardeş? Bize öyle anlatıyorlardı. Ve gerçekleri de eylemiş. Anladın abi? E o biriyle değil kardeşim. Şimdi adam diyor ki ya bir de rahmetli Septioğlu vardı. Allah rahmet, hepsine Allah rahmet eylesin. O adam da tayin mayın bazı işleri falan yapıyor. İnsanlara işler ne istiyor. O dönem öyle götürdü. Şimdi bu hükümet devrinde olmaz da öyle. Örnek veriyorum sana. Neyse yani bir şeyleri vardı.
Efendim Elazığ tarihinin en başarılı milletvekili kim sizce?
Bence Mehmet Ağar.
Neden efendim?
Yani ben öyle gördüm, öyle hissediyorum.
Yaptığı hizmetlerden mi kaynaklanıyor?
Aynen, evet.
Yaptığı hizmetlerden dolayı Mehmet Ağar diyorsun.
Evet.
Efendim Elazığ tarihinin en başarılı milletvekili kim sizce?
Elazığ tarihi dediniz.
Evet.
Tarihi deyince tabii bunda Ömer Faruk Sanaç.
Neden efendim?
Elazığ halkıyla yakından ilgilenirdi. Elazığ'ın dertlerine çare olurdu. Ali Rıza Septioğlu
Neden efendim?
bütün Elazığ halkına, bölge halkına, kendi yöresine hiçbir ayrım gözetmekten hepsini iş sahibi yapmıştır. İş bulmuştur, çare aramıştır, dertleriyle uğraşmıştır, dertlenmiştir yani.
Dertleriyle halkın dertlenmiştir.
Evet, dertlenmiştir. Bunun yanında Nurettin Ardıcıoğlu bakanlık yapmıştır. Ondan sonra Elazığ'dan bakan olan işte bir de Ali Rıza Septioğlu devlet bakanlığı yaptı.
Peki efendim, eski vekillerle yeni vekiller arasında bir fark görüyor musunuz?
Onlar eski vekiller halk içinde gezerlerdi. Halkın dertlerine çare bulur, mecliste dile getirirlerdi. Bizimkiler şimdi dolaşanlar evet halkla geziyor, tokatlıyor ama etrafında bencil insanlar, yani kişiler çıkarlar için dolaşan insanlar var yani. Elazığ'ın dertleriyle derdi olan insanlar göremiyorum ben. Onun için yani.
Evet.
Ama Gürsel Erol bugün CHP milletvekili. Ben bir Türk milliyetçisiyim. Gürsel Erol da bir sol partiden adaydır ama o en büyük milliyetçi, benden daha milliyetçi bir kardeşimiz. Onun için çok seviyorum ve destekliyorum.
Efendim, Elazığ tarihinin en başarılı milletvekili kim sizce?
Ben hiç kimseyi göremiyorum.
Neden efendim?
Hiçbir yatırım, hiçbir şey yok yani. O ona devrediyor, o ona devrediyor. Hiçbir faaliyetini göremiyoruz.
Eski vekillerden beğendiğiniz bir isim var mıdır?
Yok, göremiyorum.
Eskiden de yoktu, şimdi de yok.
Eskiden de yok. Şu anda Gürsel Erol biraz ağır basıyor.
Gürsel Erol.
Yani Gürsel Erol biraz ağır basıyor yani.
Efendim, Elazığ tarihinin en başarılı milletvekili kim sizce?
Gürsel Erol diyorum ben.
Neden efendim?
Yani yaptığı hizmetler, mecliste Elazığ'ın sesini duyurması, bunlara çok rastlıyoruz. Bir de esnaf olarak da seçimden sonra en azından halkına yaptığı destekleri ya da aldığı desteğe en azından teşekkür eden tek milletvekili gördüm.
Halkı ile iç içe diyorsunuz, halkı unutmadı diyorsunuz.
Aynen de öyle. Tunceli olarak da.
Efendim, Elazığ tarihinin en başarılı milletvekili kimdir?
Ali Rıza Septioğlu.
Neden efendim?
Şimdi neden olduğunu ben pek şey yapamıyorum fakat halkın dilinde düşmeyen, hizmet veren, mecliste, parlamentoda icraatları, konuşmaları bu tarihe geçmiştir yani.
Hı hı.
Onun için yani ben duyduğum için, yoksa
Peki eski milletvekilleriyle şimdiki milletvekilleri arasında ne fark var?
valla benim siyasetle pek ilişkim yok da fakat Mehmet Ağar da fena değildi.
Evet.
Şimdiki milletvekilleri de bilmiyorum ne hizmet veriyorlar. Ben onu pek takip edemiyorum.
Efendim, Elazığ tarihinin en başarılı milletvekili kim sizce?
Vallahi en başarılı milletvekili İsimlerini bilmiyorum. Milletvekilleri başarılıdır ya.
Başarılıdır.
İyiler yani, şey değiller, öyle basit değiller. Yalnız yardım etmiyorlar. Fakir fukarayı seçmiyorlar. Garibanı seçmiyorlar. Benim bu çocuğum beyinde özürlü yani. Buna yardım gerekiyor. Öbürleri de bilmiyorum yani, isimlerini bilmiyorum, bak tanımıyorum.
Evet.
Ama bir yardımlarını falan görmemişiz yani.
Yardımlarını görmedim diyorsunuz.
Görmediniz.
Efendim Mavi Mikrofon programımızın bu haftalık sonuna geldik. Mavi TV YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımıza beğeni ve yorum atmayı unutmayınız. İyi günler dilerim.